Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz Ark Ragnarok serimize yine bir evcilleştirme videosuyla devam ediyoruz. Yine karizmasıyla, bütün muhteşemliğiyle Berancığım bize eşlik ediyor. Bir tarafta da tabii ki kadim dostumuz ve hamalımız Alican. Ne yapıyorsun Alican?
Estağfurullah.
Lan neyim hamar lan?
Bir dakika Alican, sakin ol.
Estağfurullah.
Ben tipten dolayı dedim.
Hayvana vurmayalım. Hayvana vurmayalım.
Sinirlendirme lan beni.
Alican, kendi tipinin neye benzediğini sen söyle o zaman, ben karışmıyorum.
Ha tamam.
Sen söyle.
Ne demek istiyorsun sen?
Aa, şöyle bir bakayım bir şöyle.
Ha ben bir şey demiyorum abi. Kendi kendine adam bir şey uydur.
Evet.
Yani şey desin.
Tamam.
Ben buyum desin, ben kabul edeceğim.
Mükemmel yakışıklı Kerem Bürsin, birazcık Behlül. Behlül'ün adını unuttum bu arada.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Evet evet.
Evet.
Bir de o beyaz adamın ismi neydi? Angelina Jolie'nin manitası.
Beyaz adam. Brad Pitt'i diyorsun.
Brad Pitt dedi.
Aynen. O üçünü karıştır aynı ben. Ama zenci.
Esmerlik. Esmerlik nereden geliyor? Onu da bir yerden al yani.
Esmerlik ve
Onu.
Kerem Bürsin ana tarafı Afrikalı.
Ayda.
bence esmerlik bir de sakallardan dolayı. Hardın var ya basit.
Olabilir. Bana sorarsanız abi bak bu tip ne biliyor musunuz?
Yok.
Biraz Viking tarzı var. Yani İskandinav tarafıyla böyle Afrika tarafındaki iki insanın yani dünyanın bir ucundan bir ucuna gidip birbirlerini bulmuşlar, sevmişler, sen çıkmışsın.
Yani saçlar Viking değil mi? Ya bir susun ya. Benim atalarım balıktı. Allah!
Abo.
Aa,
Nereye düşecek ben de merak ettim.
ah!
Kaya şeye düştü. Alalım onu yolda.
Evet.
Alican gel. Neredesin? Geri mi atladın lan?
Dur, bot içiyorum bekle.
Neredesin lan?
Ne taraftasın?
Gözükmüyor. Hayır dur burada.
Atlayamadım.
Bin bin. Abi bak videoya her girişimizde bu oluyor. Ne teyimleyeceğimizi bile konuşmuyoruz. Şimdi <laughs> arkadaşlar bu bölümde iki teyim yapacağız. Birisi susamuru. Susamuru çok tatlı bir hayvan diye onu almak istedik. Onu böyle omuzumuzda görmek isteriz yani. Diğeri de kaplumbağa. Kaplumbağayı almamışız ya. Onu sonradan fark ettik yani. Onu alacağız.
Kaybet.
Atla atla. Alo. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Susamurunu buradan alacağız. Burada birkaç tane gördük çünkü. Evet. Tabii. Artık evcilleştirmelerimizde farklı yöntemler kullandığımızı biliyorsunuz. Bu susamuru kardeşimiz balık yiyor. Yani balığı öldüreceğiz, ona böyle sürükleyeceğiz, getireceğiz, o öyle yiyecek. O ne lan?
Üstüm ıslanmasın ya. Çıkınca alırım. Hadi.
Anlıyorum.
Ya hadi kaybolur ama bu, ben sana söyleyeyim yani.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Biz de at çıkaralım da bu böyle olmaz yani. Böyle üstünde dursun işte.
Çıkartın üstünüzü.
Şimdi balıkları mızraklarla öldüreceğiz.
Hadi.
Tabii öldürebilirsek hayırlısıyla. Sonra susamurlarına götürmeye çalışacağız. Bakalım. Önce bir susamurlarını bulsak daha mantıklı olur gibi Alican ya. Şuradan bir suya dalayım.
Bak.
Şu ne la? Balıkmış lan bu.
Ya burada vardı bir tane yüksek level.
Susamuru. Gördüm gördüm, ben de gördüm de. Aha burada. Burada burada burada. Selamun aleyküm.
Tamam.
Lan ne kadar tatlı bir hayvan bu ya.
Onun karaya çıkması gerekiyor.
Karaya çıkması mı gerekiyor bunun?
Ben öyle hatırlıyorum. Balığı yanına sürüklüyoruz.
Şu ne lan?
Dişliyor mişliyor.
Oğlum bu ne lan?
Yanlış mı bileyim?
Vallahi bilmiyorum Alican.
At da atalım reis. At da atalım.
Abi susamuruna vurmayın da.
Dur lan susam burada değil.
Hayır hayır.
Boğulacaksınız.
Balık.
Susamuruna değil.
Aa harbiden boğulacağız bu arada.
Benim oksijenim fazladır.
Tamam. Dal. Var ya şu <laughs> Aslan Akbey'le Polat'ın sahnesi var ya. Dal. Dalıyor böyle. 5 dakika aferin. <laughs> Abi neyse. Konu çok dağıldı. Arkadaşlar mızrağı atabiliriz. Hayırlısıyla inşallah.
90 seviyeymiş.
Bir tane koydum, ölmedi. Çok güzel.
Bundaki öldü.
Öldü öldü mü?
Çok kötü atış. Evet bir tane öldürdüm abi.
Ha boğuluyor.
Bunu götürüyorum. Şimdi su samuru nerede?
Burada burada. Piş, piş, piş. Al oğlum al oğlum. Johnny Johnny Johnny.
Öyle. Kıs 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 kıs. Ya Alican herhalde dediğin gibi bunu çıkarmak gerekiyor ya. Aha.
Ha verdim verdim. Yanına gelip verebiliyormuş.
Ülha. Kıs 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 kıs. Al kaç. Al kaç. Al kaç.
Aldın mı?
Bakalım abi. Aldım. Abi şu hayvanın şu bu kadar tatlı bir hayvan olamaz ya.
Bir tane de
Oğlum niye bu kadar tatlı yapmışlar lan bu hayvanı?
ben de size çiğ
Gereksiz tatlı değil mi?
Değil mi ya?
balık getirdim dedim.
Abi şunu herkes bir sırtına alsın, bir tadına baksın bu hayvanı ya.
Ya ben onu bir getir bak. Bir tane daha var. Bak burada geziyor göremedim.
Alican, Alican seni takip ediyor.
Yani.
Alican, Alican.
Dur oğlum. Johnny Johnny Johnny.
Tamam tamam durdu. Abi şu hayvanı bu videoda bu hayvanın çiftleşmesi varsa yapalım Allah aşkına, yavrusunu çok merak ediyorum ben bunun ya.
Yavrusu cidden minnak bir şey olur ya.
Ya çok Beran şunu alsana oyununa.
Değil mi?
Bakayım ben iki tane gördüğüme eminim. Bir tane bakın bir bulun.
Tabii alalım.
Burada bir yerde var.
Benim saçların arasında kaybolmuş olabilir.
Lan Beran Aa Beran çok tatlı duruyor ya.
Oo. Saçlarımla da uyumlu oldu.
Abi var ya bu hayvana çok hastayım ya.
İyice.
Dur şimdi Alican'a odaklanayım. Alican diyor ki bir tane daha gördüm diyor.
Ama göremiyorum şu an.
Şimdi dur Alican bulur. Hayırdır koçum sen lan?
Şu diğer göle bakayım bir.
Aynen diğer göle bak. Oraya geçmiş olabilir. Şöyle.
Çok nadir hayvan ama ben iki tane gördüğüme eminim.
Bir bak Alican da ben de şu kuytu köşelere bir bakayım bu göl tarafına.
Bir tane daha mı arıyoruz? Ben de bakıyorum.
Bir tane daha bulalım da ben onun şeyini, yavrusunu ben çok merak ettim ya. Abi bu kadar tatlı bir hayvan olabilir mi ya? Ben kıtlayacağım bunu var ya.
Bir şey soracağım. Çok derinde olabilir mi?
Demin biraz derindeydi.
Onun cinsiyeti neydi?
Dişi.
Ha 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 ha. Gelin oğlumuz burada.
Buldun mu? Geldim ben buldum.
Ha, orada
Geldim abi. Buldum diyorum.
Damat adayı bulundu.
Şşş, kaçıyor. Kaç level lan bu?
boğuluyor.
145 level bu. Balık vereceğim sana. Allah sana. Gel lan buraya. Sen benim oğluma gideceksin. Nerede lan o?
Nerede lan o?
Ha bu balık döndü beni dövüyor burada.
Nerede? Geldim.
Ben sizinle...
Ulan.
La bu balık arkadaşlarını çağırdı. Benim arkadaşlarıma bak. Yok bile burada da.
Abi kaç tane balık geliyor? Ne yaptınız lan?
Oh, sen nesin lan?
Mevzu çıktı. Mevzu çıktı.
Kaçıyorum ben.
Oha. Allah.
Şu su samurunu bulayım da kaçacağım. Aa şurada. Gel oğlum gel. Gel seni kaçıracağım bu şey hayattan. Gel buraya.
Ulan mevzuda kaçmanın bedeli ne biliyorsun değil mi reis? Seni idam edeceğiz reis.
Ya ne bedeli oğlum, ben boğuluyor, boğulma. Aa, boğuluyor.
Ali kaç. Ali arkandan.
Boğuluyor.
O ne ya?
Sürü geliyorsun.
Ulan çekerim emaneti, silerim adaleti.
Bir dakika. Susamuru nereye gitti? Abi dur.
Siz kimsiniz lan? Siz kime şekil yaptınız?
Gel bakayım oğlum. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım. Al bakayım.
Hayırdır? He?
Oğlum benim canımı sıkma. Tokadı yersin bak. Ne alamadım mı onu?
Beren
Allah'ım
Evet.
infaz edeceğiz bunu.
çıldıracağım ya.
Ulan
Mevzuda kaçtı.
Lan ben burada base için şey yapıyorum lan.
nereye gitti?
Hayvanla uğraşıyorum. Sizle mi uğraşacağım bir de? Lan oğlum bu bana saldırmaya başladı.
Lan parçala lan. Parçala.
Oğlum var ya. Çok
Hamur nerede?
Hayırdır lan?
yanlış adama bulaştınız ha.
He? Hayırdır. Hayırdır aslanım.
Nereye gitti ya susamuru ya? Vallahi hayvanı kaybettim.
Ya burada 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 bak işte burada.
Aa boğulacağım. Boğulacağım.
Ben vereyim, besleyeyim mi?
Yüzeye çıkamıyorum.
Vereyim mi? Sen ver ya. Teyimlemeyi göster.
Ben mi? Dur bir bak. Abi çekil. Şu arkadaşlar ha. Lan. Oğlum. Aa, kanama etkisi mi bırakıyor? Ne yapıyor?
Kemik kırıyorlar.
Ulan susamurumu alıp kaçacağım. Sizle uğraşamam şerefsizler. Kaç kaç kaç. Susamuru gelsene oğlum. Gelsene yavrum. Gel.
Ya bu ne kadar balık ya?
Lan sen gel lan.
Etini de alayım da susamuruna koyayım.
Tamam.
Sever belki.
Beren getir onları getir.
Bu daha iyi.
Ben onlara buraya sürpriz hazırlarım.
Gel koçum, gel koçum, gel koçum, gel koçum, gel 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 minniğim, gel canım.
Gelin lan.
Delikanlı olan gelin.
Adam mısınız lan siz? Adam mısınız lan siz?
Gel canım gel. Allah.
Tipe bak. Uçuyor uçuyor.
Oha dışarı çıktı lan.
Uçuyor. <laughs> Uçan balık.
Allah'ım şu tatlılığa bak ya.
Lan sen hayırdır?
Hop,
Şu tatlılığa bak ya.
He?
Ben başka alemlerde geziyorum arkadaşlar ya.
Reis, adam uçtu uçtu.
Boş ver, boş ver. Seri. Abi ben bu hayvanın yavrusunu görmek istiyorum. Direkt buradan kaplumbağamızı alıp base'imize gidiyoruz arkadaşlar.
Döndüm abi.
Bu hayvanları bir çiftleştiriyoruz. Bakalım ortaya ne çıkıyor. Öbürünü omuzunuzu aldınız mı?
aldım aldım.
Hadi gidelim.
Ya neden ya oluyor ki bu? Seni niye alamıyorum ben?
Çok iyi. Sen ben düz binsem daha iyi olur mu mesela? Mesela sen bin.
Gelin ben
Ben almayı daha
Heh, böyle binin mesela.
ineyim. Reis bunu sür.
Yo yo. Böyle iyi. Böyle iyi bak.
Şimdi abi kaplumbağayı alıyoruz. Kaplumbağa kaplumbağa ya, aslında pek bir özelliği yok ama hani base'imizde olsun. Amacımız o. Ama bu susamurları şu susamurların tatlılığı var ya, benim elimden alıyor ya. Şimdi Berat şunu sen de kabul etmen gerekiyor. Yani şanslıdan daha tatlı bunlar.
Tabii canım yani. Ya şanslı tabii sevdiğimiz bir kardeşimizdi.
Yani kusura bakma. Evet, evet, evet. Ama
Bayağı hizmet etti.
tabii o ayrı mesele, hizmetlerinden dolayı. Aa şurada var, şurada var. Alican arkada var. Sol. Heh. Bir leveline bakalım. Orada değil, geride. Tam altında şu an. Heh. Leveline bir bakalım.
45.
45. Geç abi. Biraz daha yüksek.
Allah hırsız gel.
Biraz yüksek. Hırsıza denk getirsene, kafasına bir tane sıkayım. Neyse.
Ya bu tarafta çok olmuyor. Diğer tarafta mı daha çok?
Vallahi Alican nerede bulursak yani şöyle biraz yüksek level alalım. Bizim base'in level ortalamasını düşürmek istemiyorum şimdi. Şuna lan Basilo mu lan?
Şu Basilop var.
Lan Basilo var lan. Boş ver, boş ver, yürü ya.
Bende niye dürbün yok yine ya? Bak dürbün almayı unuttum.
Berat senin gözlerin şahin göz, ihtiyacın yok ki. Böyle baktım mı anlar.
Ya öyle de işte leveli işte.
Leveli mi kestiremiyorsun?
Evet.
Bence bu konuda biraz daha şey yaparsan leveli de kestirecek duruma gelirsin gibi. Kaç level bu?
Şunlar kaç seviye?
Bakalım abi. Selam. 150 mi?
150.
Şu karşıda da var bir tane.
Bir dakika.
Bu
O kaç?
Bir de burada da var bir tane.
100.
Benim
O kaç?
100 var.
yanımda.
O kaç? Ne yapıyorsunuz da burada?
Bu da 20.
Parti mi yapıyorsunuz? Bu 20 ile 100'ü öldürelim de bize salça olmasınlar bence. Ne diyorsunuz?
Tamam ben şunu indiriyorum.
Ölmüyor ama bunlar iyi tank ha.
Bu muydu 20? Önümdeki mi 20?
Evet evet, onu da öldür, onu da öldür. Şimdi abi ben bölümün öncesinde yanıma akrebi aldım. Akreple bayıltmayı bir deneyebilir miyiz?
O akrebe health kasman lazım kastın.
Vallahi bilmiyorum Alican, attım.
Gerçi burada pek fark etmez herhalde. Çok demeye çatacağını sanmıyorum.
Bakayım. Alican 22k canı var. Bu kaplumbağa 22k vursun. Beyzi alsın götürsün.
Ben vermiştim onu canım.
İzin vereceğim ben bunu.
Vermişim.
Çok
Gel la buraya.
Dur ben onu bir çekeyim.
da büyük konuşmuyorum.
Ben onu bir çekeyim. Hayır hayır hayır. Hayır.
Hayır hayır ne abi? Orada bayılmaz ki zaten. Al lan kafana. Gel lan gel.
Büyüteç.
Büyüteciniz birinizde olması lazımdır. Umarım ki. Vardır ki.
Ben Griffin'in içine mi koydum eşyalarımı? Nereye koydum ya?
Sen her şeyi atıyordun en son. Ben bir yüzüp geleceğim diye.
Ben de onu diyorum zaten.
Acaba ben bunu yavaş yavaş ne kadar bayıltırım böyle?
Heh durdu.
Bak oğlum tepemde susamuru var. Canımı sıkma, kafana vururum ha. Ona vurma bak sakın. Beyzin değerlisi lan o. Ağzına vururum ha.
Yapıştır yapıştır. Canı da çok. Torporda da çok. Yapıştır. Yapıştır yapıştır. Torpor yapıştır.
VS lan VS. VS lan VS.
Bana niye vuruyor? Ben bir şey yapmadım sana. Allah Allah.
VS lan VS.
Hop yavaş. Yavaş bir torpor yüklensin yavaş.
Çok vurdum değil mi?
Dönün. Dönün.
Ben kaçayım biraz.
Allah Allah. Dönüp bir de bana vuruyor ya. Vallahi susamurunu atarım üstüne.
Allah!
Atma atma, ne yapıyorsun? Lan canı gidiyor hayvanın. Bana vurdurmuyorsun.
Biliyorum.
Susamuruna dövdürüyorsun ya.
<chuckles>
Bana vurma diyor. Gitmiş susamuruna atıyor oraya.
Yapıştır.
Kaç.
Giytimi giyeyim ben ya.
Gel gel. Gel hadi gel. Hadi gel. Hadi. Hadi. Al. A. Senin burada bak bak kimi yiyorum. Bak bak.
Ya arkadaşım bir durur musun ya?
Kanamaya başladı sanki.
O benim kanım kardeşi ya.
Bir tane vurayım abi. Kaçma moduna bir gelse işimizi kolaylaştıracak da kaçma moduna gelmedi ya. Allah. Allah köşeye sıkıştı be. Kaçıyor. Bekle.
Kaçmıyor bana vuracak.
Ben kaçıyorum ben.
Ya bir dur be. Çok yüksel torfor ya.
Abi hayvana işkence ediyorum burada resmen ya.
Kaçıyor mu?
Akreple. Oğlum bana bak.
Devam et devam et.
Bana bak lan. Bana bakacaksın. Kaçıyor. <laughs> Sana diyorum lan.
2300 yavaş yavaş. 2733 torporu var toplam.
Oğlum bu benim susamur ne yapıyor tepemde lan? Bir şeyler oluyor lan.
Dur bir tane. Dur bir tane.
O da sinirlendi.
Sinirlendi, agresif hareketler yapıyor. Bağırıyor bağırıyor. Lan hayır, nereye gidiyorsun?
Hayır, hayır, hayır.
Lan o. Lülem. Lülem. Hadi bunu.
Dön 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 dön.
Abici bici bici. Abici bici bici. Hanimiş hanimiş hanimiş.
Tamam, ben şuradan uzaklaşıyorum ben.
Hanimiş hanimiş hanimiş. Çık sudan.
Kafa güzel olunca doğumunu hatırladı herhalde.
Çık sudan.
Aç
Karette karette bu lan bu.
Hayır. Hayır. Hayır.
İtekliyor, itekliyor.
Lan oğlum.
Hadi, hadi.
Hayır.
Çok ağır.
Yanlış tersten kaçıyorsun ki. Yani şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Aptal mısın?
Ya boğulmaz bu ya.
Ya.
Boğulur ya.
Bayılsam
Ya vallahi suya girdi.
Yo yo çıkacak çıkacak.
bayılmak üzere vardı. Torpor bakayım. İyi atması düşmüş.
Bu bize bir şey videosu gibi oldu ya. Neydi reis?
Lan oğlum dur.
Suyun içinde bayıldık ya.
Abi şu şey
Evet.
Pazara.
sıkıntı ne biliyor musunuz şu an? Ulan var ya vuracağım.
Abo.
Nerede bayılırsa bayılsın lan. Yeter artık lan. Çık lan sudan. Çık.
Bayılacaksın ki zaten. Şu an gitti o hayvan.
Çık lan sudan.
Aa gitti lan.
Hayvan son anda sudan çıktı ya.
Vur. Vur bayılacak.
Al lan bunu da.
Bayılacak. Bırak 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 bırak.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan?
Mükemmel ya.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ha. Akrep de bayılttık abi.
Ben mama atayım mı?
Atsana bütün mamaları hemen kalksın biz. Şu samurun olayını çok merak ettim ben. Abi akrebi bak biz bugünler için besledik ya. Gel koçum.
Dur bir. Dur al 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 al.
Ne oldu?
Ödül vereceğim ya. Al kafan güzel git hadi al.
Bunların bağışıklığı yok mu ya?
Verdim ona coşkuyu ya. Sen rahat ol. Baksana 300 promil alkol var şu an üzerinde.
İyi yolda çevirmeseler bari. Evet. Kaplumbağa sanırım tek bir mamayla uyanır. Kaplumbağayı da deneyeceğiz. Yabana atmıyoruz da bir hemen seri base yapalım yani. Bu susamurlarının yavrusunu çok merak ettim çünkü. Abi bu kadar tatlı bir hayvan. Lan ne kadar tatlı yapmışlar lan bu hayvanı. Bu hayvan normalde bu kadar tatlı değil değil mi susamurları?
Yok tatlı canım.
Ya bu kadar değildir abi ya. Bu farklı, şu hayvanın duruşuna bir baksana yani. Bu hayvan susamurundan çok gelinceye benzemiyor mu?
Ha.
Sizce?
Yani akrabalar sonuçta.
Değil mi?
Benziyorlar.
Daha çok benziyor gibi. Ben bunu hemen alıyorum kozaya, gidelim abi. Hiç oyalanmayalım. Base'de zaten kaplumbağamızı yine deneriz. Hadi gidelim. Seri base, seri base.
Ya benim siyah grafinim nerede ya? Bak ya.
Burada.
Ver siyah grafini.
Al.
Neyse al git sen git ya. Al git hadi git ya.
Yo yo al onu. Ne fark eder ki? Atla böyle. Seri base yapıyoruz arkadaşlar. O susamurları ya var ya, çok tatlı hayvanlar ya. Görünce böyle bir mutluluk geliyor kardeşim bana. Ben de buna tutuluyorum yani. Yavrularını çok merak ettim. Bir de acaba bunlar şey mi yapıyor Alican? Yumurta mı?
Lan bende susamuru yok yalnız.
Nasıl yok Alican? Hayır, böyle bir şey olamaz Alican.
Lan oğlum benim ense kalın ya. İçine gömülmüş ay.
Allah'ım ya.
Korkuttun bizi.
Kendine gel bak. Öyle şeyler yapma. Ben şeyi merak ettim. Bunlar şimdi yumurtlama mı yapacak? Gebelik gebelik değil mi bunlar ki? Gebelik olması lazım. Yumurta mı yoksa? Evet.
Bence gebelik olması lazım ama gebeliktir ya.
Bana da gebelik gibi geldi de yumurta da olabilir. Belli mi olur?
Bu kendisi gözükmüyor bunun yavrusu. Yok oluş herhalde bundan sonra.
Yok oluş. Mikro. Evet. Ama var ya, yavrusu çok tatlı olur bunun ya. Hemen ben sabırsızlanıyorum bunun yavrusunu almak için.
Evet.
Gidelim base'e doğru gidiyoruz inşallah. Heh. Base'e gidiyoruz abi. Hoppa, hadi bakayım.
Şimdi var ya, bunların yavrusunu alırız. Üstüne kaplumbağamızı da çıkartırız abi.
Oh mis.
Aynen öyle.
Ben neden buklanıyorum şu an?
Ya bilmem. Aslında bunların yavrusunu alma gibi bir niyetimiz yoktu da bunlar bu kadar tatlıysa yavrularını ben görmek isterim ya. Bakalım ne çıkacak. Ben de merak ettim.
Bakalım.
Bir gidiyormuşuz bunlar şey yapmıyormuş.
Belki de yavruları çok çirkin olacak.
Abi Terizino'nun yavrusu mesela tatlı olabilirdi. Ama Terizino'nun yavrusunun kafası o kadar büyük çıkıyor ki. Yani bazı hayvanlardan çok değişik bir yavrusu çıkıyor. Ben anlamadım. Bazıları çok tatlı oluyor beklenmedik şekilde. Bazıları çok değişik bir çirkinlikte çıkıyor. Anlamadım yani. O sebeple arkadaşlar biz hızlıca gitmeye çalışıyoruz. Geldik sayılır.
Ben gelemedim.
Niye?
Drop yiyorum.
Sen drop'un benimle alakası yok ama.
Bilmiyorum.
Yok, benimle alakası yok. Ben yemeden sana atamıyorum onu. Önce benim yemem lazım. Ya arada yiyorum da öyle çok büyük değil. Mesela şu an base yüklenirken bir kafa git gel oldu. Şimdi direkt biz yine klimalarımızı yanına bunu çıkaralım abi. De Alican'ın gelmesi lazım.
Ben gelmek üzereyim.
Koçum benim. Bunun adını ne yapalım ya? Buna güzel bir isim bulmamız lazım. Çok tatlı bu hayvan ya.
Cabbar.
Tayfun koyalım. Tayfun.
Cabbar mı? Tayfun mu? Tayfun.
Tatlı bir isim dedin. Cabbar.
O zaman şöyle yapabiliriz. Birinin adı Özgür olsun. Birinin adı Tayfun olsun. Ne yapıyor Alican?
Ben de anlamadım ki zaten. Senin yanına spam mı oldu şu an?
Ne bileyim Alican, ne yaptığını biz de anlamadık. Ne yaşadın sen? Bir anda böyle bir yanımızdan bir uçtun geçtin.
Suyun içine girdim.
Neyse sonuçta gelebilmişsin. Gel. At bakayım bunun yanına. Ne kadar tatlısınız ya. Nasıl? Kafana sıkıldım bu tane. Bu nasıl tatlı sevmiyor?
Nasıl geldin ya?
<laughs> Kardeşim hoş geldin.
Harbiden nasıl ya?
At at.
1100 metre, 1100 metre yazıyordu.
Abi. Biz... Aa lan bunun rengi de güzelmiş lan. Değişik renkleri var. Hemen çiftleştir abi, boş ver. Tamam aç, çiftleştirmeyi aç. Kalp var mı lan bunların üstünde? Ha var. Aa, çiftleşmeyi aç. Hop hadi bakayım. Hanginiz dişisiniz lan? Ha bu arkadaki. Abi isimleri değiştirelim de ondan sonra dur. Seçenekler. Adını değiştir. Birinin adını ne yapalım isimleri? Özgür'le Sabri abi de olabilir.
Bence dişinin yani dişi Ekrem abi mi koyacaksın?
Ekrem abi de olabilir. <laughs> Birinin adı 18'lik inşaatçısı.
Ya Allah Allah.
Olabilir.
Bence dişinin adını Nazlı koy.
Ne oluyor lan?
Bismillah.
Ne oldu? Korktum lan. Lan göm. Gömül lan. Gömülmüyor da gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Dışarı gel lan.
Bu daha tatlı bence.
Ya o niye gelmiyor buraya? Gel buraya. Gel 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 gel. Gel. Gömül lan buraya. Göm. Göm. Gömülmüyor. Gel lan buraya. Abi vurmayın. Kurta vurmayın. Göm. He. Kal orada. Abi bir isim bulamadık ya. Seçenekler adını değiştir. Bence bunun adı
Bence dişinin adı Nazlı.
ya neden Nazlı? Neden?
Neden? Erkeğin ismi de Fazlı olacak.
Fazlı mı?
Evet. Ya da beğenmedi. Ha, Gazlı yap.
Ferhat'la Şirin.
O da olur yani de.
Leyla ile Mecnun.
Çok klasik.
Aa, sen klasik diyorsun.
Atla avrat koyalım bunları. Şunun üstünde silah olsun. <laughs> Olmaz mı?
Düşünüyoruz. Oğlunun adı silah olur canım. Doğan'ın. Doğan hazırda gelir. Atavrat silah olur da. Ya bizden farklı bir şey çıkar diye düşündüm. Gebelik 3 dakika.
Ya.
Bekleriz abi. Bekleriz abi. Bekleriz abicim. Bekleriz tatlış. Ne kadar tatlısın sen ya.
Bence sen Fazlı'yı sevmedin.
Fazla değil. Yok yok. Fazla ile ilgili bir sorunum yok aslında. Fazla da olur da. Yani böyle şey yapalım. Elif, Polat nasıl olur?
Çok çok klasik.
Çok klasikler diyorsun.
Çocukların ismini de İskender koyalım değil mi?
<laughs> Şey olmaz mı? Deli Yürek'ten koyalım mesela. Şey koyalım mı?
Ayşe, Fatma, Ali,
Deli Yürek'teki adı neydi lan şeylere? Karakterlere.
Zeynep,
Yusuf Miroğlu. Birisi Yusuf Miroğlu, birisi Zeynep. Birisi de ağabey.
Kel Patron.
Ya da yok şeyin adı neydi? Savaş değildi.
Evet.
Neydi lan? Ali Sürmeli'nin oradaki adı neydi?
Siz boya yaptınız mı?
Neyi?
Boya yaptınız mı siz?
Boya yapmadık ya. Boya da yapabiliriz ha. Biz boyayı niye yapmadık abi? Yani çok boyalayacak şey var ya.
O doğurana kadar boya yapalım hadi.
Yok yok. Hemen doğurur. Hiç o topa girme. 2 dakikası kaldı zaten. Şurada muhabbet ediyoruz.
Aa, ben bunu pembe yap.
Kardeşim şurada bir muhabbet ediyoruz ya.
Oy, şş, ne yapıyorsunuz lan? O iş bitti oğlum.
Ana. Ya bu şey.
Abi
Bu tarafa geçin ya. Bu tarafa geçin.
şunun şu kahverengili olan var ya, çok tatlı bakıyor ha. Vallahi oğlum niye bu kadar tatlısınız ya? Bir tane sıkabilir miyim? Bu tatlılığa bir ateş, bir tane sıkabilir miyim?
Ben bu tatlılığa bir
Bir tane sıkabilir miyim?
Ben de sıkabilir miyim?
Ne yapıyorsun be?
Hayır.
Kendine gel Berat.
Hayır. Bana sıkacaksın.
Tamam sıkmıyorum Berat, çekin.
Bu mevzuda bizi bırakmıştı değil mi?
Tamam.
Hayır. Ne alakası var? Ulan şunu getiren kim kim? Şu siyahlıyı getiren kim?
Bu video bitecek değil mi?
Bittikten sonra görüşelim. Ama bunu ben getirdim.
Yok. Orada ortalık karıştığında peki?
Ortalık karıştığında kardeşim erkekliğin
Hı? Biz boğulmak üzereyken, yardım çığlıkları atarken.
%99'unu yaptım ben. Siz %1'ini yaptınız.
Vay be.
Ben mi suçlu oldum?
Bilemiyorum abi.
Yapma bak. Bana bak bana.
<laughs> Beren <chuckles>
Biraz sabredin, bir dakika sonra şu yavruyu alalım, yavrudan sonra. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
mevzuda kaçmanın şeyi bellidir yani. Ya kendini sıkacaksın.
Bayağı uzağa gidiyormuş ya.
Kendime sıkarım. Al.
Tamam.
Ayağına sıkıyorum.
Hayır hayır hayır.
Yok gelmedi.
Nasıl sıkacağım kendime?
Polimer yiyeceksin.
Zıplayıp havada takla atıp.
Ne yapacağım?
Polimer yiyeceksin.
Polimer mi yiyeceğim? Yerim abi.
Evet.
Tamam yerim. Yerim abi, ne olacak? Biz zaten bir kere ölmüşüz yani.
Ya da yok Beren ya.
28 saniye.
Beren sen şuraya bir kafes yap kardeşim. Tamam mı?
Hayda.
Bence kendinize gelin arkadaşlar. Benim arkamda yani takipçilerim var. İki kişisiniz, unutmayın onu da.
Ya bilemiyorum.
Yani söyleyeyim yani.
Tabii.
Merak etme senin takipçilerin delikanlı adamlar.
Evet. Beni
Yani
Onlar da bizi takip ediyor.
tutacaklar o zaman.
bizim arkamızda dururlar.
Onlar da bizi takip ediyor.
<laughs> Oğlum ben orada teyim yani kutsal bir görev peşindeydim. Ha doğruyor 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 doğruyor. Çekil oradan. Nerede lan? Nerede lan? Bok var oğlum, şunu alın.
Hadi.
Allah tipe bak lan. Ne yapayım?
Dürbününe bakmak lazım. Bu ne? Çekil bakayım.
Dur ben de dürbünle bakacağım. Büyüteçte bakıyor dürbün diyor.
Koşuyorum.
Kapat bak.
Abo.
Aa büyüteçle baksana çok sevimli duruyor.
Abi ya baksana ya.
Hemen sahiplenin, hemen sahiplenin.
Şu hayvan Berat senin kolun mu lan? Çekil lan bir önümden bir bakayım şu hayvan.
Vay be.
Abi bu kadar tatlı bir hayvan olabilir mi ya? Allah'ım yarabbim ya. Bir de böyle koşuşa baksana bir. Şey gibi koşuyor böyle. Mıy mıy koşuyor. Oğlum niye bu kadar tatlı yapmışlar bu hayvanı ya? Allah Allah. Lan adın neden senin? Ad koyalım buna bir tane. Adı da
Güllü Erhan.
<laughs> adı bak buldum. Şu an küçük duruyor ama büyüyünce böyle olacak.
<laughs>
Ne koydun lan? Duran emmi mi? Oğlum dişi lan.
Başına da çocuk yazmışlar ya. Çocuk duran emmi. Dişi miydi bu? Pardon. Özür dilerim.
Yani Duran emmiye biraz saygısızlık yapılmış oldu. Ben şimdi daha çok sinirlendim.
Tamam özür diledik ya.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim mi?
Evet, şu anda odun getiriyorum.
Ya bak güzel bak, ismini gördünüz mü? Ne oluyor lan?
Bu uyarı atışıydı biliyorsun değil mi?
Bir dakika abi. Ben videoyu kapatıyorum bu arada. Evet
Hayır hayır.
Yo yo.
arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Emeğinize, elinize sağlık. Diğer izleyici diyor.
Kelepçe de yapıyorum.
Arkadaşlar, yanımda videoya yardımcı olan arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Tamam, şeyden hızlı koşuyor.
İzleyen arkadaşlara da şimdiden iyi seyirler diliyorum. Biraz zor durumdayım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.